Bir şey anlatacağım. Şimdi bunlarla çalışıyoruz ya, ben mesela çalışıyordum şimdi. Ee, kader için diyor bir şey hem toparla diye. Kader için diyor ki her şeyin daha önce yazıldığına delil çekirdektir diyor. Şey yazılı olduğuna. Ağacın başındaki çekirdek. Her şey şu anda yazılıyor delil meyvenin içindeki çekirdektir. Meyvenin içindeki çekirdekle kökteki çekirdek aynı. Bunun ikisine de kader diyor. O zaman madem baştaki sonunda aynıdır, ağaç niye var diye soru soruyorum. Meğer dört daha şimdi beş altı saat oldu çalışalı. Çekirdek e, evvel ismine, meyve ahir ismine iki isim olurdu kader. Oysa meyvedeki çekirdeğin yazılması için direkt çek, kökteki çekirdek de yazılamaz. İlla ağaç olması lazım. Ağaca taalluk eden esma olması lazım. Zahir ve batın isimleri olması lazım. Peki bunlarla meşgul olmak beş saat, onu anlatmak için anlatıyorum. Bunu diyebilmek için ha. On saniye almadı. Kader, evvel, ahir, zahir ve batın isimlerinin hulasa-i camiasıdır. beş saat, altı saat, dün, bugün beş saat, dün ne kadar verdim bilmiyorum. on saniyenizi almadı. Peki, doğru veya yanlış. Şimdi ben bununla çalışırken zevk aldım mı? Aslında bir şey tespit etmedim. Ben meşgul oldukça içeriye geçtim. Onun için lezzet var. Yani her bir tefekkürde ortaya çıkan şevk veya lezzet neyse içeriye taşınmanın adıdır. Dışarıdan bir şey almıyoruz. Dışarıdan uyandırılıyor. Böyle onun için beni itham ediyorlar. Ne diyorsun ya? Zahir ilmine göre, zahire göre dışarıdan ilim alıyorsunuz, yükleniyorsunuz. Dışarıdan ilim alınır. Daha zahir ismi doğru. Ama batında böyle bir şey yok. Dışarıdan bir şey alınmıyor. Dışarıdakiyle içeridekiler uyanıyor. Çekirdek bir şey yüklenmiyor. Güneş, hava, toprak, suyla, dışarısıyla içi dışarıya ediliyor. Biz kainatın çekirdeğiyiz. Biz zaten olmuş olacak her şey var bizde. Eylemsel itibariyle olmuş olacakların içerisindeki nihayetsiz ihtimallerden seçiyoruz. Kader bu. Bu, bu da var, bu da var, bu da olabilir. Köpek de olabilirsin sen. İnsana benziyorsun ama ruhun köpek olur, çakal olur, domuz olur. Her şeyin çekirdeği var bizde. Değişti değil mi şimdi?
Abi o zaman zahirdekiler bizi uyandırıp yani şey mi yapıyor? Ahiri ona göre mi oluşturuyor?
Oluşturuyorsun. Şimdi biz nihayetsiz köpek olabilir, yılan olabilir, yılan gibi görüyorum diyoruz, tamam vesaire. Bu nihayetsiz olabilme ihtimali içinde bu değil, bu da değil, bu da bu, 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 bunu olayım.
Şimdi bu faaliyette bize <clears throat> lezzet var. Lezzet var. Şimdi bu nereye götürüyorum? Son cümleme doğru gidiyor. Ben bunları tanıdıkça kendimi tanımlıyorum. Kendime dönüyorum. Kendime döndükçe insan olmanın, kainatın çekirdeği olması, halifesi olmam, Allah'ın halifesi olmam, kainatın çekirdeği olmam, kendimi tanıdıkça e, hakikat-ı Muhammedi cihetim bende inkişaf ettikçe kainatın aslı olduğumu bilmekten gelen bende bir lezzet-i mukaddesi var. Tamam, ama bu kimsede yok. Yani kağıdımda yok, şeyimde yok. Herkeste farklıdır. Bu kimsede yok. Evet, son. Şimdi ben kendimi bu şekilde tanıdıkça bende ortaya çıkan lezzet hiçbir varlığa benzemez. Hatta cinsellik bile dışarıdan bir şey alınmıyor. Batındaki hakikatını Adem Safiyullah'a geldiğin yolları e, aşmana vesile oluyor da aslına seyahat ederken aslına kavuşmanından ortaya çıkan lezzettir bu. Hariç değil. Mesela dil, dil elma koydun. E, aslında sende uyandırılıyor. Yani Adem Safiyullah hangi yolla gelmişsen aynı yolları kat etmekten gelen bir lezzet var. Şimdi iyi dinleyin. Allah da Allah'tır. Başka kimse Allah değil. Tamam? Allah Allah'tır. Başka Allah yok. Ee, yani ben mahluk olarak diyorum. Şimdi Allah, Allah olduğunu ben biliyorum. Ondan gelen bir lezzet var. Bütün lezzetlerimi aktif ediyor. Allah, Allah olduğunu da biliyor mu?
Biliyor abi.
Allah, Allah olduğunu bilmesinden gelen ve Allah'a mahsus tabirinde aciz olduğumuz lezzet-i mukaddesesi var. Ben bunları biraz kendimle meşgul olup kendimi kendim olduğumu, benim ne, kendimi ne kadar dışarıdan soyutlamışsam, başkası için yaşamazsam, e, efendim mevcudat da şey yapmazsam, mevcudat cinsinden olmadığımı, eşya olmadığımı, aslımla kıyas edip aslıma doğru seyahat et, etmekten gelen herkese mahsus bir lezzeti var. Ve kendi insan olduğumu tanımaktan gelen bir lezzeti mukaddesem var. Allah da Allah olduğunu bilmekten ve Allah'a mahsus ve bizim ezeli ve ebedi bilmemiz mümkün olmayan Allah'ın bir lezzeti mukaddesesi var. Allah olduğunu bilmekten gelen. Bunu ancak böyle kendimi tanıma nispetinde Allah Allah, Allah'lık, Allah başka bir şey olduğu açığa çıkıyor. Allah başka bir şey yani.
Sonra baktım ki ben bu doğrultuda insanlığın yürümesi için başka meralara girmemesi için tel örgü yapılmış. Böyle gitmem için. Buraya haram denmiş, buraya farzlar denmiş. Buraya cehennem denmiş, buraya cennet denmiş. Sen eğer hedefine bakıyorsan ara sıra yan arabanın aynasına, bazen de dikiz aynasına bak. Ama sakın gözünü önden ayırma. O zaman ne cennet ne cehennem seni alakadar etmiyor.
Peki abi aşağıya girdiğimizde, eğer çekirdeğe girdiğimizde ben normalde dışarıda bir şeyden zevk alıyorum ama ama hiçbir şeye benzemeyen aşağıya girdiğimde her şey olduğun zaman yani en yakın mertebe Cenab-ı Allah o seviyede mi alabilirim ben yani?
Yo, bulunduğun, kazandığın mertebede diye, bunu diyebilirsin ama dibi yok bunun.
Ama en büyük zevki her şey olduğunda, hiçbir şey olmadığında mı alıyor?
Evet, Adem'de yani. Adem'ini bilmekte alıyorsun. Yani mesela onuncu kattaydım ben, çırılçıplaktım. İç çamaşır giydirdiler. dokuza indirdim, şalvar giydirdiler. sekize indim, e, atlet giydirdiler. yediye indim, gömlek giydirdiler. beşe indim, altıya falan. Demir kapıya gittim onuncu kattan. Ayakkabımı giydirdiler. Tamam. Çıktım dışarıya. Dünya. Şimdi dünyadan geldim. Astıma seyahat edeceğim. Demir kapıda dediler ki bir dakika arkadaşlar, bu alemi geçmen için ayakkabını çıkar. Çıkarttım. Merdivenlerden geçtim halı. Dediler ki arkadaşlar kazağını çıkar buradan. Bu, bu, burada kazakla geçemezsin. Tamam bak ayakkabı yok tamam ama kazak var. Birinci makamda kazak şart değildi çıkartmak. Böyle aslı geldim şeyle kazandıklarımı bıraka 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 en son adem. Adem'e gel. Hiçliğini biliyorsun. Hiçliğini e, bilmek hiç olmak için değil. Yani hiçliğini bilmek konuşuyoruz. Orada bilmek de yok. Hiçliğimi bildim dediğin anda işte değilsin. Çünkü bilmek yok. Orada ne oluyor? Ee, bekabillah oluyor. Fena fillah olmuyor. Fena fillah bunları terk etmek. O bekabillah, bu fena fillah muvaffak olanın Allah'ın eli ayağı gözü olması. Ben onun gö- gören gözüyüm, yürüyen şeyim vesaire.
Kaderi ezeli mi oluyor abi?
O, o zaman kader ezeli oluyor. Evet hadi.
Ee, abi siz zaten çok güzel noktayı nazarla değindiniz. Yani bu bu faaliyetteki, bu her bir işleyişteki e, bu mahlukat nasıl ayrı ayrı lezzet alıyorsa Cenab-ı Hakk'ın da bu şuunatı bu şekilde esması tecelli ettikçe An be an çok farklı bir şefkat-i mukaddese ve lezzet-i mukaddese ne yapıyor? Alıyor abi bu cihetle. Fakat hiçbir mahlukatinkine asla ve kat'a benzememek şartıyla abi.
Hı.
Yoksa Üstad zaten e, Sözler altı yüz yirmi üçte bunun buna izni şer'i olmadığını mesela söylüyor abi. Şer'i izin olmadığını söylüyor. Bizdeki bu <clears throat> kuva olarak bulunan bu şe'nler, bizim bu özelliklerimiz, kabiliyetlerimiz, onun o evsafını, şuunatını anlayabilmek, idrak edebilmek ve intikal edebilmek için. Yoksa melaikeler bu cihette mesela bilmiyor abi. Ee, ve abi biz Risale'den bazı misaller mesela topladık. Ee, o misalleri ben e, isterseniz okuyayım birkaç tanesini.
Hı hı.
Sözler abi altı yüz altmış üçte. Mevcudatın lisanı hal ile altmış üç.
Sözler altı yüz altmış üç.
Mevcudatın lisanı hal ve kal ile ettiği tesbihat bir tek zat-ı mukaddesin vücudunu gösteriyor.
Hı.
Şimdi abi burada zat bir insanın şahsi içinde kullanılıyor. Fakat Cenab-ı Hakk'ı tarif ederken zat diye ne tabir kullanılıyor abi.
Hı.
Peki şimdi insan mesela aklına şöyle bir sual gelebilir. Yani neden zat lafı, zat kelamı Cenab-ı Hak için kullanılıyor, insan için kullanılıyor, bir benzerlik yok mu gibi bir mana geliyor insanın hatırına.
Hı hı.
Bu cihetle mukaddes olması geldiği zaman Cenab-ı Hakk'ın zatının asla ve kat'a esmasına, şuununun yaratıldığı mahlukatına asla misli, şebihi, zıddı, işte niddi olmadığını ne yapıyor abi? Bu cihetle işaret ediyor. Ve bu iki yüz seksen altıda beş ya da altı tane şuunattan olan mesele geçiyorsa da Risale'de çok yerlerde sani mukaddes, zat-ı mukaddes, ünvan-ı mukaddes diye çok başka başka abi tabirler de var.
Hı.
Bu cihetle.
Öyle mi? Muhabbet için mi diyor?
Ee, şey için abi, bu mukaddes, sani mukaddes, zat-ı mukaddes, ünvan-ı mukaddes, bunlar hep Cenab-ı Hak için üstad kullanıyor.
Mukaddes için ne diyor? He.
Mesela sani mukaddes diyor. Orayı da okuyayım abi isterseniz.
Hı.
Burada sani mukaddes ünvanını kullandığı zaman insan da sanatkar olabiliyor. Peki insan sanatkar olabiliyor diye bu cihetle Allah'ın sanatına mı benzer onun sanatı? Asla ve kata. Dolayısıyla Üstad Hazretleri sani mukaddes dediği an, an be an her şey varlıktan yokluğa gittiği için o ilk andaki tecelli ile bir andaki tecellinin arasında bu kadar fark olmakla beraber insanın sanatına asla ve kat'a benzemediğini ve ondan mukaddes ve münezzeh olduğunu bu cihetle belirtiyor.
Hı.
Dolayısıyla çok ileri gidildiği zaman Hazreti Üstad işte diyor ki buna dair izni şer'i yoktur. Sadece sizdeki olan bu kuvalar, bu şe'nler ona intikal edebilmeniz için bir vahidi kıyası bir ölçücüktür diyor. Buna dair abi isterseniz şuradan okuyayım.
Hı hı.
Hem hiç kabil midir ki Hakimi bilhak, Rahimi mutlak insana öyle bir istidat verip yer ile gökler ve dağlar tahammülünden çekindiği emanet-i kübrayı tahammül edip, yani küçücük cüz'i ölçüleriyle, küçücük cüz'i ölçüleriyle sanatçıklarıyla Halik'inin muhit sıfatlarını, külli şuunatını, nihayetsiz tecelliyatını ölçele, ölçerek bilip her yerde en nazik, nazenin, nazdar, aciz, zayıf yaratıp halbuki bütün yerin nebati ve hayvani olan mahlukatına bir nevi tanzimat memuru yapıp. Şimdi abi hem nazik hem nazenin hem nazdar hem acizdir. Fakat bir yerde de yerin nebati ve hayvani olan mahlukatına bir nevi tanzimat memuru yapıp onların tarzı tesbihat ve ibadetlerine müdahale ettirip kainattaki icraat-ı ilahiye küçücük mikyasta bir temsil gösterip rububiyet-i sübhaniyeyi fiilen ve kalen kainatta ilan ettirmek. Meleklerine tercih edip hilafet rütbesini verdiği halde ona bütün bu vazifelerinin gayesi ve neticesi ve semeresi olan saadet-i ebediyeyi niye vermesin diyor. Bu sözler seksen yedide var abi. Cenab-ı Hak işte melaikeyi buna vazifedar kılmıyor abi. İşte hadsiz, aciz halk etmekle beraber, nazik halk etmekle beraber fakat ona bu nazikliğin ve acizliğin altında bir tasarruf etme özelliği de Cenab-ı Hak veriyor. Ki ona ne yapsın? Hadsiz esmasına ve şuuruna aynedarlık edebilsin diye.